Evet arkadaşlar. Şimdi ezileceğiz.
Gerizekalı.
Evet arkadaşlar, ben vlogu erken başlayacaktım ama unutmuşum. Şimdi günün özetini geçiyoruz.
Geç kaldık.
Denemeye girdik. Sonra buluştuk. Sonra Karsberg dayının dükkanına baktık.
Abi 250 tişört kaç TL? 59.90 san san san. Şaka yapıyorsun.
Dükkan bizim. Amınoğlu işletme. İşimizin başındaydık.
Şimdi Buse'yi almaya gidiyoruz.
Sonra mesai parası sadece 100 lira aldık. Kınıyorum, kınıyorum.
Ama montumu da yıkattım 500 lira. Ay tamam 600 lira.
Tamam hadi onu da kattım. Şimdi
Ama kanka bir tane de müşteri çektik şimdi. Doğru.
Buse'yi almaya gidiyoruz.
Oo. Kim? Milletvekili. Alo.
Sonra maça gideceğiz arkadaşlar. Bugün böyle. Sonra da döner yiyeceğiz.
Merve, üstlerimizi değişelim mi biraz?
Değişelim.
Nasıl değiştireceksiniz?
İşte sana daha.
Marlboro ceket. Buse! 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 <laughs> Kanka kulaklık var galiba.
Sigara.
<laughs> Arkadaşlar Buse şurada oturuyor mal mal. Buse!
Hiç duymuyor.
Videoda mısın?
Aman oğlum. Bak bak. Ne yapacağım gibi arıyorum.
Bekliyoruz.
Buse gel. Hala görmüyorum.
Buse! Hadi bir kişi deyince bağıracağız. Bir, iki, üç.
Lan sussanıza lan! Lan sussanıza lan! Kes!
Kudurma günümüz geldi. Milletvekili geliyor. Baba geliyor.
Ya.
Orhan!
Ya ben de tuttum, sen de alkışla. Bu senin bir röportaj alabilir miyiz? Bir fotoğraf alabilir miyiz bu senin? Ay canım.
Çektim lan, bilmiyorum, görmedim. Kanka toplu grup fotosu.
Toplu, hadi hadi.
Çekiyor mu? Çekiyordur herhalde.
10 kere bağırdık kanka. Ay teşekkür ederim.
Telefon oldu mu?
<laughs> Nereye?
Gel koşun koşun. Hadi hadi.
Hadi. Hadi. Buse 10 kere bağırdık kanka. Duymadın hiçbirini.
Asla duymuyor.
Neyse. Vloga devam edeceğiz arkadaşlar. Beklemede kalın.
Ay flash patladı.
Yukarı çıksak mı?
Arkadaşlar maçtayız.
Nazlı.
Geldik arkadaşlar. İşte Nazlı burada.
Oh my God.
Efendim? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Hayır. Kimsin?
Arkada da çalan şarkı.
Arkadaşlar bugün yemek yiyeceğiz ama Zeynep malı yüzünden.
Tamam, soy ismi ne Berat amca?
İnşallah.
Cemil olabilir mi? Cemil.
Tavuk. Bolluk.
Suat.
Ha tamam, evet.
Yusuf.
Evet.
Orhan.
He.
Bilemiyorum.
Oğlum gece niye?
Gece üçünde niye
Sen Ali Kemal misin?
Ali Kemal porno film çekerken mi yakalanmış?
Ne, Ali Kemal porno film çekerken? Ne alaka? Niye beni peki gece 3.40'da aradın?
Berat mı bu? Kim? Ali Kemal kim?
Ali Kemal kim? Ha geldi. Bir dakika daha buradayım.
Arkadaşlar.
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet maalesef.
Yeni gelmedik, geri geldik. Biz Baycan geldik.
Ben de Baycan'a girdim ilk defa.
Kanka sen de buraya gelsene. Arkadaşlar Baycan'a geldik. Ben şu an çok çok duygulandım.
Şu çantayı geri koy da telefonu öyle koyalım. Zeynep
Tuğba hocamı gördük. Çok özlemişim. Annem.
Ben de Baycan ziyareti yaptım. Sonunda meşhur Baycan.
Sonunda Buse de gördü, çok mutluyum. Zeynep de geliyor, çaylarımızı getiriyor.
Bahsettiğim yerler burası.
Baycan'a telefonla girmek büyük bir lükstür bu arada şu an telefonla.
Kanka vlogu göster.
Şu telefonu masaya vurdum ya. Arkadaşlar dörtten çaldım.
Ve burada sigara içmek.
Ve Tuğba hocamın yanında sigara yaktık.
Evet.
Lavuk.
Ali Kemal aradı kanka.
Konuştuk.
Ali Kemal porno film çekerken mi yakalanmış?
Sekreteriyim ben dedim. Çok önemli bir şey söylemem lazım Zeynep'e dedi. Şeker az almışsın dedi. Ben de kendim 3 tane atıyorum. Hadi ben de şekerli içeyim. Hadi bugün ben de.
Emirhan vardı benim burada ya.
<laughs>
Uzaylılar sence gerçek mi? Peki ona Emre'ye anlatmamız ve Emre'nin beni yargılaması.
Şunu bir uzatabilir miyiz arkadaşlar?
Arkadaşlar burada benim dershanede bir tane crush'ım vardı. Sonra ben bekledim bekledim.
Karıştırmadım onu.
Sonra sene sonu hamlemi yaptım. Nasıl olsa gidecek üniversite her türlü gider diye. Sonra yazdım ben bunu arkadaşlar. Sence uzaylılar gerçek mi yani?
Evet böyle
Sonra Zeynep'in arkadaşı Erva vardı. Onunla biz onun da otururken Emre vardı işte. Emre de onun arkadaşı çıktı. <laughs> Sonra ben de dedim ki sonradan öğrenip rezil olacağıma kendim söyleyeyim, dalga geçeyim kendimle dedim.
Emine abla çıktı mı acaba?
Orada söyledim.
Ara.
Dalga geçtiler benimle arkadaşlar.
Ama pazartesi izinli.
Tam da geldim.
Ben sizin yaşınızda varken.
Oho. Şu anda da hala.
Zeynep'in yaşlı daha. Burada bir tane de kantinci abla vardı.
Bana çok önemli ne diyecekmiş?
Ben o olacaktım.
Söylemedim.
Zeynep de Emine abla <laughs> Çöpçüden Cemile abla olacaktım ben.
Çöp çatan Cemile.
Sonra Zeynep Emine olacaktı.
Ay bana bütün Baycan'ı Oğuz'u Emine abla ayarladı.
Oğuzhan mıydı? Oğuz muydu? Ne?
Bir de gözlük garip bir çocuk vardı ya.
Ha onu biliyorum.
Emin miydi?
Emin de Ay, hayır Emin başkaydı. Kısa boylu olan Emin.
Öyle yani kanka.
Efendim?
Garip günlerde.
Ali Kemal aradı.
İyi sen ne yapıyorsun?
Acaba şunu tanımıyorum.
Kimya
Kimsiniz? Kimlerlesin?
Vaycan kanka. Hayatım. Ben seni finale sokacaktım. Ben nasıl Baycan'a geldim?
Biz dört kişi aldım bu arada.
Beklemiyordunuz değil mi?
Beklemiyordunuz.
Finali ne yapsın Zeynep ya?
Ne?
Burada bir yemekler çıkıyor.
Bye. Yemek mi veriyorlar?
Bal tanelerim.
Öpücük attım da çocuk beni ona attım sansın ama mı?
Penceremde gül soldu, belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor.
Hayır.
Hayat sende durma.
Benim tuvaleti bok gibi.
Burada hep yatmak istemiştim. <laughs> Asla gerçekleştiremedim.
Çok iyi. Zeynep'le bak bir TikTok'a bakıyoruz kanka, sonra diyoruz kanka kaç dakika kaldı? Nasıl çıkacağız biz buradan? Kanka ders Ne?
Yasak mı ki buraya? Hayır, dersten kaçıp geldik.
Dersten bak tam yan sınıfta dersimiz vardı, tamam mı? Ondan sonra iki ders geometri yok. Bir sonraki ders geometri. Bizim de bütün kitaplarımız yayılı.
Öğlen arasıydı
Sınıfta dedik ki girmek istemiyoruz. Şurada durduk kanka şu kapıda. Derse mi girelim mescide mi? Derse mi mescide mi?
Ve mescidi seçtik.
Mescidi seçtik.
Oğlum çok iyi lan. Bizim dershane lazım böyle bir yer. TikTok kaydırmak için.
Var mescit var bizim dershanede de.
Finalde var mı?
Var.
Girelim kanka.
Bakalım oraya da bir.
Bizim dershanede elden geçirelim ya. Evet. Orayı biz hiç kurcalamadık. Hiç kurcalamadık. Sadece bir tane arkada inmiştik.
Ben kurcalamak istemiyorum.
Camdan sigara içmiştik.
Ha burası sizin sınıftı değil mi? Berat'la.
Evet burası işte. Şey sınıf. Derse kaçtığımız sınıf. Buradaki sınıftaki
Her derste sınıfımız değişiyor mu?
Hayır sadece
Matematik ve eşit ağırlık.
Ben 7'deydim kanka.
7'deydi, ben 6, 5'te miydim?
Sen 5'e çıktın, 4'teydin kanka sen.
Ben en son 4'teydim. Zeynep 5'teydi. Asansör yine yok.
<laughs> Orta katlarda çalışmıyor.
Doğru. Ben en son 4, bir ara 5'teydim. Sonra 4'e çıktım. Sonra 5'e tekrar geri geldim. 5'ten
Benim tek skorum 5'e çıkmaktı.
Sonra 7'de kaldım. Sonra tekrar 5'te kaldım. Ben en son hayır.
Asla asla.
Burada kamera yok ama
nöbetçiler oluyordu zaten. Arkadaşlar ya çok özlemişiz. Şu an çıktık Baycan'dan ve Onon'a doğru yol alıyoruz. Aynı kadro devam. Çok özlemişiz. Burası da bizim aramız işte, o meşhur ara. Burası. Kendi kendime hangi derdimi hangine sararken. Oha Buse çok güzel çıkıyorsun. Sen de benden bu deli nedenden ne olur git.
Nereye gidiyorsun?
Avlu Onan'a mı gidiyoruz yoksa? Huhu! Nereye gidiyoruz bro? Ben de bilmiyorum bro, sadece yürüyordum. Bro. Ben kendi kendime hangi derdimi hangine sararken. Oha. Onon. Sen de benden bu deli nedenden ne olur gitme.
O zaman bize müsaade. Evde de çocuklar bekler.
Ocakta da yemeğim vardı zaten. Ay çok güzel görünüyoruz.
Evet, hava bugün de çok hoş.
Bir de atkılar falan. Bir vibesal olduk sanki.
Ya kış kızı.
Sen pembe, ben kahverengi.
Biliyor musun?
Biliyorum kanka. Onu bilmeyen mi var? <laughs> Kış karısı.
Peki nereye gidiyoruz gerçekten?
Sanırım avluya gidiyoruz.
Çok hoşuma gitti. Burada çok hoş bir koku var.
Bebek gibi kokuyor. Sen de, o senin değil mi lan?
Benim.
Bebek gibi kokuyor. Ama sen de öyle kok. Bu senin kokun zaten.
Benim kokum mu?
Evet. Evet, sen böyle kokuyorsun.
Kendi kokumu alamıyorum ben. İlk defa aldım. Allah Allah, nereye gidiyoruz biz ya? Ha gördüm.
Bu, ha.
Fakirleşmiş bunlar da. Ondan nereye düşmüşler?
Gerçekten neden buradayız şu anda?
Peki arayış ne burada?
Evet arkadaşlar, şimdi TTM'ye geldik.
Yes bro.
Nereye böyle?
Dün Insta'dan konuştuğum çocukla buluşacağım.
Dikkatli ol bak, kaptırma bakalım kendini.
Ay ya bu saatten sonra kendimi kaptıracak değilim biliyorsun değil mi ya? O güzel sözlere, laflara artık yani doydum. Ama
Fotoğraflardan daha güzelmişsin. Genelde tam tersi olur. Teşekkürler canım.
Canım yok, canım deme. Ben ikili ilişkilerde en önemli şeyin güven olduğunu düşünüyorum.
Evet, kesinlikle çok haklısın ya. Sen dokuna gel buraya, nereye? Nereye? <laughs> Evet, ne diyorduk?
Biraz da sana sadakatten bahsetmek isterim. Şu ana kadar hiçbir ilişkimde kız arkadaşımı aldatmadım.
Ne kadar saf yüreklisin.
Hatta aldatan bütün arkadaşlarıma neden aldatıyorsunuz? Madem aldatacaksınız ayrılın o zaman demişimdir. <laughs> Elime ne fırsatlar geçti. Hep salak yerine kondum ama sadakatten vazgeçmedim asla.
Kaptırmayacağız dedik, adam kıyma makinesi çıktı.
Bu arada Koç burcu musun?
Nereden bildin?
Çok basit. Özgüveninden, parlak zekandan, lider oturuşundan belli.
Oynama saçma. Hayır yapma. Burçlardan da anlıyor. Hayır hayır kalkma. Sus sus artık. Sus sen de. Ah hayır. Ah dayanamayacağım, hadi sana gidelim. Kalk.
Bizim şu ekip var ya, o kadar seçme bir ekip ki dünyaya 1 lira faydamız olmaz bizim oğlum. Aynen böyle devam.